Merhaba dostlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün yine Samet'le birlikte bir Roblox oyunu oynayacağız ama arkadaşlar bugün Tower Defense oynayacağız. Tuvalet adamlara karşı kulemizi savunacağız. Bakalım neler olacak. Samet, şimdi şehre geldik. Şehri savunmamız gerekiyor Samet. Müzik çok gergin, gerildim. Nasıl şey kuracağız? Ha bak, solda şimdi kamera adam var. Onu alacağız ve böyle etrafa koyacağız. Samet, nereden gelecekler önce onu bir görmemiz lazım.
Bilmiyorum ki.
Dalga nereden başlıyor Samet? Oğlum müzik beni çok tribe soktu.
Hiçbir şey duymuyorum.
Müziği kıs biraz, müziği kıs, ben de kıstım. Bu ama müzik çok tribe soktu beni. Biraz daha kısmam lazım. Müzik beni çok tribe soktu ama en sondaymış. Neyse Samet! Dalga 2 başladı. Oğlum nereden geliyorlar?
Kim geliyor?
Aa, buradan geliyorlar.
Hiçbir şey göremiyorum.
Tuvalet adamlar geliyorlar. Buradan buradan çabuk.
Ne yapacağız?
Şuralara kamera koy. Kamera adam koy şuralara. Geliyorlar, kamera adamları koy. Kamera adam koy Samet. Oğlum müzik çok yüksek.
Nereden aldın onu?
Solda kamera adam işareti var. Nereden geliyorlar Samet? Evet oradan geliyorlar. Saldıracağız işte. Kamera adamları buraya koyuyorum işte o yüzden. Hop.
Gördüm gördüm.
Koydum bir tane daha. Bir tane daha koydum. Hadi bakalım, bunları seviye atlatabiliyor muyuz? Evet, 200 dolara seviye atlatıyoruz arkadaşlar. 800 dolara 200 dolara bozdu, seviye atlatacağım. Samet koy Samet oraya, saldırsınlar.
Koyuyorum koyuyorum.
Allah. Tamam tamam tamam, halledeceğiz Samet. Oğlum oyun çok tribe soktu beni. Niye bir anda müzikler falan filan tribe girdim. Şunu bir yükseltelim. Vaa! İkinci seviye bir savaşçı oldu. Hadi Samet, yapabiliriz. Saldırın saldırın. Samet yalnız güçlüler ha. Bu sefer çabuk çabuk ölmüyorlar.
Biz de güçlüyüz.
Biz onlardan daha güçlüyüz.
Biz de güçlüyüz.
Evet. İptal et. Hadi vurun vurun vurun. Saldırın. İkinci, üçüncü seviye yapabiliyor muyuz? 500 dolara. Tamam. Üçüncü seviyede 500 dolar yapıyoruz. Buradan geliyorlar Samet.
Evet.
Allah.
Ben neyim? Pro muyum acaba ya? Baksana.
Oğlum daha dur, birazdan var ya mahvedecekler biz. Bunlar gittikçe güçlenecek Samet. 15 dalga var. 15 dalgayı nasıl yeneceğiz oğlum? Daha 7. dalga. Kaçıncı dalgadayız lan?
Çekil ya. Upgrade yapacağım.
Samet bunun canı çok fazla. Samet bunun canı çok fazla.
Durdurun onu.
Dur dur, durduracağım dur. Burada benim ekip onu durduracak, bekle.
Hayda. Harbiden çok fazla.
O pek durduracak gibi gözükmüyor ama çok fazla oğlum bunun canı. Eyvah Samet. Para alıp öne gel. Para alıp öne gel.
Hayda.
Buraya gel, buraya gel. Bunu durduralım.
Param yok ki.
Nasıl? 100 doların yok mu?
Ha var var var.
Arkadan geliyorlar birileri. Önüne kes, önünü kes, önünü kes. Dur. 500 dolarım oldu. Koy şuraya, koy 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 koy. Hadi oğlum. Samet bunu nasıl öldüreceğiz oğlum? Tamam. Bir daha koy. Araya koy. Samet kaç canı var?
İmkansız bu arada.
Oha, daha çok canı var abi. Nasıl bitireceğiz? Ama daha yolu uzun Samet.
Nereye koy? Nereye koy?
Yolu çok uzun, yolu çok uzun.
Koy şöyle sağa sola.
Koyuyorum, koyuyorum. Önüne koyuyorum.
Yolu çok uzun, tamam. Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz Samet, bir yandan.
Yolumuz uzun.
Çok çok güçlü oldu bir anda. Oğlum ölmüyor ya bu. Samet. Nasıl öldüreceğiz bunu? Koy şuraya.
Hayda. Kırık burası.
Abi hadi hadi başarabiliriz hadi.
Koyamıyorum ki buraya.
Öldüreceğiz bunu. Koyarız koyarız. Kenarlara koyuluyor. İçeri koy. Gri tarafa koy. Hadi. Öl artık ulan sen de. Lan nereye kadar asker getirdik. Öl artık. Samet ölmüyor. Kaç canı var? Hala çok canı var. Aa, ağlayacağım arkadaşlar. Lan ölsene be adam. Öl. Ana. Ölmüyor. <laughs> Samet ölmüyor. Aa.
Biliyorum.
Arkadan da geliyor daha. Bir tane daha geliyor aynısından. Hadi. Öl be adam, öl.
Para yok ki.
Öl. Hayır. Nereye kadar gidecek bu? Hala yolu var. Hala yolu var. Hadi.
Süper gücümüz falan yok mu ki?
Öldürürüz tamam, biz bunu öldürürüz. Bilmiyorum ama biz bunu öldürürüz dur. Hadi. Para lazım ama. Hadi hadi 90 100. Tamam. Koy şuraya. Vur. Vur. Hala canı var. Hadi. Samet bir tane tuvalet adamı 10 dakika uğraşıyoruz öldürmeye. Hadi. Aa, para yok ama bende.
Az kaldı. Para yok.
Bende para yok. Para bekleyeceğiz.
Geliyor.
Buraya kadar. Bu kamera adam kulesini savunmamız lazım Samet. Bu kuleye kadar gelebilir.
Param varsa koy çabuk bir şeyler.
Ama param yok, 40 dolarım var.
Fakir.
Ne yapayım?
Like it <laughs> arkadaşlar.
Harika. Arkadan daha güçlü bir şey geliyor. Samet onu öldürmemiz lazım.
Tamam, bunlar da etki eder zaten onda.
Oğlum hala canı var ama.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Dur dur. Dur. Dur artık, dur. Dur be adam. Ne tuvalet adammış. Aa, 100 dolarım var. Koy koy koy. Koydum. 700 dolarım var. Samet doldur. Arkada biri öldü. Çabuk. Samet doldur burayı. Çabuk. Öldürebiliriz hadi. Hadi.
İmkansız.
Hayır.
Ama çok güçlü.
Yeniden yeniden maviye bas. Tamam. Ya hazıra tıkla. Tıkla. Samet oğlum niye yenemedik?
Çok güçlü ama.
Oğlum bir türlü yenemedik adamı.
Hemen hemen ön tarafa.
Aslında tam öne öne öne. Koş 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 koş. Lan nerede doğuyordu bunlar? Burada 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 koş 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 koş. Hadi buradan başla. Hemen doğar doğmaz paramparça edeceğiz onları. Karşı taraf sende, bu taraf bende Samet.
Tamam tamam.
Hadi başarabiliriz.
Acaba şey yapınca daha mı mantıklı?
Computer
Daha fazla koymak yerine seviye atlatmak.
Seviye atlatmak mı? Seviye atlatmak mı? Bilmiyorum. Para önce şurayı bir dolduralım. Yani şu sokağı bir dolduralım. Tamam mı? Sonra seviye atlatalım. Baktım gene olmuyor. Yine çok hızlı geliyorlar. Neyse seviye atlat Samet. Bu sefer de seviye atlatalım. <laughs> Çok düşünemeyeceğim artık. Hadi! Bu sefer başaracağız Samet, inanıyorum. Hadi oğlum başarabiliriz. Şimdi ne olacak acaba?
Bu tur başarmamız lazım Samet. Bu turu başarmamız lazım. Ben seviye atlatmaya başladım. Yükselt.
Ben de.
Şunu da yükselteyim. Aa, ona param yetmiyor lan. Bir tanesini yükselttim. Gelin lan tuvalet adamlar. Aa, deniz de güzelmiş burada. <laughs> Neyse tuvalet adamları geri dön.
Oyuna odaklan.
Geliyorum geliyorum. Şuna seviye atlat hemen. Bam. Şimdi 500 dolar olsun, şunu bir üst seviye yapacağım. Bakayım ne kadar olacak. Hadi hadi hadi, öldürün öldürün.
Aha, geldi büyük.
Gene büyük bir tane geldi.
Ya
Vurun onları, vurun. Allah. Samet bu gene bastı gitti oğlum.
bu imkansız ki.
Bu gene gidiyor. Tamam, sağ caddeyi sen al, sol cadde benim, hadi. Bu sefer öldürebiliriz. Vur. Vurun artık ne olur. Vurun. Hepiniz. Hadi başarabiliriz. Ne olur bu sefer paramız çok Samet. Bu sefer paramız çok, hadi. Hadi. Kaç canı var göremiyorum da. Ama ölmesi gerekiyor. Hala yarım canı var, dur. Daha iyi gidiyoruz, daha iyi gidiyoruz. Daha iyi gidiyoruz bu sefer, hadi. Bu sefer çok daha iyiyiz. Yerleştir buralara, yerleştir. Hadi. Öldüreceğiz. Bu sefer öldüreceğiz arkadaşlar onu, inanıyorum. Samet başaracağız onu öldürmeyi, hadi.
Haydi. Müzik de var bir de.
Hadi.
Kafayı yiyeceğim.
Müzik beni çok tribe soktu. Vallahi aksiyon müziği çok tribe soktu beni. Hadi. Savaşıyor gibi hissediyorum kendimi gerçekten. Müzik çok etkili. Hadi oğlum. Koy şuraya. Dövün şu adamı artık.
Para bitti.
Dövün şu adamı artık. Para bende de bitecek. Sonuncuyu koydum.
Kaç canı? Aa, yaparız.
Hadi bu sefer öldürebiliriz ya. Bu sefer az canı, hadi. Arka taraf ne alemde?
Para olsa
Arka taraf çok temiz Samet. Samet bir tek bu kaldı. Şunu öldürmemiz lazım. Hayır bu sefer alanımız çok. Hadi öldürebiliriz, bu sefer öldürebiliriz, hadi.
biz de vuramıyor muyuz?
Biz vuramıyoruz, hayır. Biz sadece kamera adam kulesini savunmamız lazım.
Of ya.
Ama geçenkinin aynısı bu. Hadi abi. 164. 164 canı var hala. Hadi abi. Koy şöyle. Hadi dalga 9 başladı. Dalga 10 başladı. Herkese 1000 dolar verildi. Samet! Saldır! Allah! Vur vur vur. Koy şuraları. Koy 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 koy. Sonra bunlara dönüp arkadan seviye atlatmamız lazım.
Onu yaparız. Şunu bir öldürek.
Hadi şunu bir öldürelim. Hadi oğlum Samet. Koy oğlum Samet. Bu sefer doğamaz abi. İmkanı yok. Bu sefer öldürdük bence. Hadi çok az canı kaldı Samet. Ölüyor. Öldü! Geri dön Samet!
Öldü mü?
Öldü öldü, geri dön. Çabuk arkadakileri seviye atlatmamız lazım.
Oha!
Buraya.
Balon var.
Onu nasıl öldüreceğiz?
Şunu bayağı bir yükselttim.
Oğlum bunu nasıl öldüreceğiz?
Valla bilmiyorum. Bunlar ne ya?
Samet market falan yok mu? Bunu nasıl öldüreceğiz Samet? Oğlum. Drone'u nasıl öldüreceğiz? Bunlara niye vurmuyorsunuz? Uçan tuvaletler. Bunları nasıl öldüreceğiz? Markete gidip uçan tuvalet başka kamera adamlar almamız gerekiyor sanırım.
Nerede ki market?
Aa işte oyunu kapatmamız lazım. Hayır! Oğlum neden ya? Of ya oğlum. Bunlar bizi öldürecek ki şimdi dronlar. Samet o zaman markete gidip uçan tuvalet adam, Titan Speakerman'ler alıp falan ya da bunlara seviye mi atlatacağız? Samet ben birisini 4 seviye yaptım. Birisi buna gelecek, bakalım öldürebilecek mi?
Ben 3 yapabildim.
Ben de 3 yaptım. Hadi bakalım gelen buna vurabilecek mi acaba? Hadi vur. Vurmuyor. Uçanlara başkayla saldırmamız lazım Samet. Bir sonraki videoda gücümüzü toplayıp gelelim arkadaşlar. Görüşürüz.